Rüyada sigara içmek. Rüyada sigara içmek, üzüntü, keder içinde bocalamaya ve huzursuzluğa işaret eder. Sigara, başkaları tarafından çıkartılan sorunlara işarettir. Rüyada kendisinin sigara içmesi bir erkek için bir hayli güçlüklerden sonra başaracağı bir girişime yorumlanır. Orta yaşta birinin rüyada sigara içmesi, bozmaya mecbur kalacağı bir arkadaşlık veya dostluğa delalet eder. Bekar kızın rüyada sigara içmesi, maddi yönden iyi bir erkekle evleneceğine yorulur. Evli veya çalışkan bir kadın için üzüntü ve endişeli günlerin yaklaştığına işarettir. Sigara almak yeni planlar içerisinde olduğunuzu işaret eder. Rüyada sigara içmek hoş ama oyalayıcı laf konuşmalarıdır. Bazı tabirciler bu rüyayı yeni planlar yapacağınızı ve gelecekte birçok işinizin yoluna gireceğini ve birçok hayalinizin gerçekleşeceği şeklinde tabir etmişlerdir. Sigara dumanı sıkıntıdır. Rüyada sigara içtiğini görmek eğlenceye olan düşkünlüğünüze, dostlar tarafından bir davete çağrılacağınıza, sigarayı atmak kötü bir haber alacağınıza işarettir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.